Buradayız. Seni bekliyorduk.
Artık buradayız.
Kral gerçekten hastayım ya. Vallahi.
Geçmiş olsun abi. Nasılsın? Erken gidiyorsun herhalde, ayrılıyorsun.
Abi biraz rahatsızım.
Bekleyelim dur.
Ayşe Hanım da burada.
Bir dakika bekleyelim.
Ayşe Hanım'ı da alalım ha.
Buradayım.
Ayşe Hanım hoş geldiniz. Bir saniye bekleyelim arkadaşlar.
Vallahi anca işte biraz Oğuzhan çağırınca
Kameralar. Evet. Açıyor.
Hı hı.
Ceza gibi bizim için önemli kutsal bir isim olunca görev belledik geldik. Çok rahatsızım.
Hı hı.
Biraz bayılmak üzereyim. O yüzden erken ayrılıyoruz.
Salgın var vallahi bu aralar.
Çok güzel bir...
Ben de öyleyim abi. Çok geçmiş olsun.
Evet, yerlere yapıştım. Yediğimize içtiğimize dikkat edelim.
Hı hı.
O kadar.
Bunun dışında neler söyleyeceksiniz?
Türk lokumundan yer misin?
Neler yapıyorsunuz?
Bu Rapstar'ın derbisi.
Hı hı. Nasıl?
Teşekkürler. Rap ezberledim de az ezberlemişken burada satayım dedim ya.
Rap söylemeyi sever misiniz? Mırıldanır mısınız Doğu Bey?
Ay mırıldanırım da yalan yanlış söylüyormuşum, onu fark ettim.
Hı hı.
Oğuzhan söyleyince ben zaten ezbere biliyorumdur diye baktım ama hiç namı diğer ben C, Z kısmını biliyormuşum.
Yok, gayet iyi söyledin.
O da yanlış, ceza da değilim, yanlış yerini ezberlemişim.
<laughs>
<laughs> Evet.
Ayşe Hanım siz neler yapıyorsunuz? Siz Doğu Bey'le sizle röportaj yaptığımızda genelde çok sessiz kalan tarafsınız ama bunun sebebi nedir acaba?
Taraf çok konuşkan olunca anne baba da öyle olduğundan ben sessiz büyümüşüm herhalde.
<laughs>
Hep sessiz kalmışım.
Hı hı. Sizin yorumunuz nedir peki Doğu Bey?
Evet.
Çok konuşmak iyi midir?
Vallahi konuşsun istiyorum ben ama o şey, ben bilmem beyin bilir mi diyor acaba?
Hep ona olduğu için sorular. Hayır, sorular sana yansılıyor.
<laughs> He.
Ben ne diyeyim?
Tamam, sana da soralım.
Kendi kendime buradan çıkıp konuşayım mı?
Ayşe Hanım
Nasılsınız diyor.
Buyurun.
şapkayı yorumlayın ya.
Şapkayı ben aldım.
Vallahi mi?
Evet.
<laughs> Çok yakışmış
Evet.
Aynen.
gerçekten.
Kral.
Teşekkürler.
Bundan sonra renkli göreceğiz herhalde Doğu Bey. Daha renkli olacak.
Evet. Evet, renklendirdim.
Evet, o renk attı ya, şapkayı o şey yaptı.
Evet.
Sağ olsun.
Stand-up'ları sormak istiyorum hemen. Devam edecek mi? Turneler vesaire.
Evet devam.
Hı hı.
Yazın da açık havalarda, açık havaları bildiğiniz gibi hani bağışlayayım diye düşündüm. O yüzden de normalde hani yaz dönemi biraz tatil yapayım derdim. Çok açık hava koydurmazdım.
Hı hı.
Ama dedim ki koyabildiğiniz kadar koyun.
Hı hı.
Bu yaz yorucu olsun ama ben de rahatlamış olayım.
Yorucu olacak galiba.
Biraz vicdanım rahatlasın.
Hı hı.
Elimden geleni yapmış olayım. Böyle bir dünyada zulüm varken en azından bir yüreğimiz soğusun biraz diye koşturmacalı bir yaz olacak.
Hı hı.
Teşekkürler. Sağ olun.
Hemen kolyeyi de sormak istiyorum. Aa.
Kolye Ayşe'nin A'sı, bak o da Doğu'nun D'si.
Ayşe Hanım.
Buyurun.
Karışıklık olmasın diye.
Tişört de bugüne özel herhalde.
Tişört evet, rap şöyle yapayım ben bunu kendim sansürleyeyim isterseniz.
Hemen bir otosansür bu muydu?
Evet, bu kadar.
<laughs> Peki.
<laughs> Eyvallah. Kolay gelsin.
Güzel giden de beraberliğiniz var. İlişkiyi biraz konuşalım isterseniz. Nasıl gidiyor ilişki?
İçeride çok ünlü var lan, bir sürü sorularını sakla. <laughs> Hadi görüşürüz, hadi Allah'a emanet, sağ olun.
Tamam peki o zaman.
İyi akşamlar.
Teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.